Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Kaban. Bugün sizlerle nasıl WhatsApp Plus'un mobile indirilişini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, elimde bir mobil cihaz var ve bu mobil cihazla sizlere nasıl WhatsApp Plus'un indirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, görüyorsunuz ki buradan Google'a geliyorsunuz. Şimdi ekran kaydı gelecek. Mobile geliyorsunuz arkadaşlar. Google'a geliyorsunuz mobiline. Google'a geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil, dördüncü. Yani GB WhatsApp 2021 indir yükle son sürüm V12 WhatsApp Plus. Evet arkadaşlar, bunu indiriyorsunuz ve WhatsApp Plus'unuzu indiriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunun içine giriyorsunuz. Çok güvenli bir site. Bu sitenin linkini aşağıda bırakacağım. Siz de gidip indirebilirsiniz. Arkadaşlar bunu bilen adamdan yapın. Çünkü başka sitelerden yapıyorsunuz ve telefonunuza virüs düşüyor ve bunu çalıştırmak çok kolay olmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, buradan geliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi GB WhatsApp yani kullanımları buradan engelleye basıyorsunuz arkadaşlar. Kullanımların nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Buradan reklamlar ve indirme linkleri var arkadaşlar. İndirme linklerinde buradan WhatsApp Plus'u indirip basıyorsunuz. Ve buradan sizi başka bir sayfaya atıyor. Sayfa 13-12 saniyeden sonra açılacaktır arkadaşlar. Ve bekliyoruz bunu arkadaşlar. 7 saniye, 6 saniye, 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye ve gördüğünüz gibi buradan bilmiyorum neden böyle yazıyor. Yükleme sayfasını hazırdır yazıyor arkadaşlar. Yüklemeye başlatmak için kişileyin, yani tıklayın arkadaşlar. Buradan giriyoruz arkadaşlar. Kişilerine basıyoruz ve buradan WhatsApp Plus ve hacmi arkadaşlar bunu engelleye yine basıyoruz. Gördüğünüz gibi file adı WhatsApp Plus, file'ın hacmi. Buradan arkadaşlar tamama basıyorsunuz ve indiriyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hadi eyvallah biraderlerim. Hoşça kalın.